Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu gördüğünüz vazo sade bir e, cam vazoydu. Ben bunu beton efektiyle kaplayarak, dokular vererek farklı bir görünüş kazandırdım. Şimdi beton efektini nasıl hazırladığımıza bakalım. Bir su bardağı, iki yüz mililitrelik bardak, e, seramik yapıştırma tozunu çimento bazlı e, kabın içerisine koydum. Onun yarı ölçüsü kadar silikon bazlı derz dolgusu, bir yemek kaşığı çiçek tutkalı ve yarım su bardağını da ilave ederek biraz sert bir kıvamda olan bir harç elde ettim. E, bu harçla cam vazonun yüzeyini kaplayacağım. Ben daha önce bu projeye başlamadan önce bu harcı hazırladım. E, plastik yüzey, metal yüzey ve cam yüzey üzerinde denedim. Gayet başarılı sonuç elde ettim. Ee, tek başına bir malzemeyi kullandığımız zaman aynı sonuca ulaşamıyoruz maalesef. O yüzden ben üç malzemeyi karıştırarak bu sonuca ulaştım. Size de tavsiye ederim. Spatula ile bu harcı alarak vazonun yüzeyini sanki bir du- duvar yüzeyini kaplar gibi kaplıyoruz. Dokular verebilirsiniz. Düz olarak da cam vazoyu kaplayabilirsiniz. Düz olarak da güzel oluyor. Bakın her tarafını vazonun kapladım. Bu bana e, e, bir e, özel bir günde içerisinde çiçeklerle gelen bir vazoydu. Ben böyle sade vazoları saklıyorum. E, farklı projelerde kullanmak için e, denemeler yapıyorum. Gayet de güzel sonuçlar elde ediyorum. Siz de mutlaka deneyin. E bakın şu anda düz halini görüyorsunuz. İsterseniz bu haliyle de kalabilir, direkt boyamaya geçebilirsiniz. İsterseniz de benim gibi bakın gördüğünüz bu fırçayla, bu benim çok eski bir fırçam. Bu şekilde üzerine dokunuşlar yaparak e, farklı dokular elde edebilirsiniz. Böyle de değişik bir görünüm kazanıyor. Kullandığım tüm malzemeleri açıklama kısmında yazıyorum. Bir gece bekledi, bakın kurudu, gayet sağlam, herhangi bir şekilde üzerinde de betonun, e, çimentoda parçalanmak olmadı. Daha sonra siyah e, akrilik boyayla tüm yüzeyi boyadım. Ağız kısmının iç tarafına da e, bu arada beton efekti sürdüm. E, üst taraftan bakıldığında çünkü görünen e, kısım bu. Bu kısmı da yine aynı şekilde siyaha boyadım. Siyah boya kuruduktan sonraki iki üç saat bekledim. Sürsil yapmayacağım için e, az bir süre bekledim. Üstüne farklı renklerle dokunuşlar yapacağım.
E, bu arada kanalıma halen abone olmadıysanız abone olursanız, e, sevinirim. E, çünkü yeni yeni fikirler, projeler olacak kanalımda. E, yeni videolarımdan haberdar olmak için de zil simgesine tıklayarak, e, tümü seçeneğini işaretleyip, e, size bildirim gelmesini sağlayabilirsiniz. Bakın şu anda kullandığım, e, eskitme pudrası beyaz renk. Bununla sünger, elimdeki süngerle dokunuşlar yapıyorum. Bu sünger oto yıkama süngeriydi. Almıştım. Ben bunu parçalar haline bölüyorum ve kullanıyorum. Siz saplı süngerlerden de kullanabilirsiniz. Pompon süngerlerden. Şimdi karton rengiyle yine üzerine dokunuşlar yapıyorum. Bakın bu renklerle olan dokunuşları siz istediğiniz yerde bırakabilirsiniz. İsterseniz siyah üzerine sadece beyaz eskitme pudrasıyla yapıp o şekilde de bırakabilirsiniz. Benim gibi farklı tonlar da girebilirsiniz. Bu mavi de olabilir, yeşil de olabilir, kırmızı da olabilir. Ben bu çalışmamda karton rengiyle, e, dokunuşlar yaptım. Daha sonra da, e, klasik meşeyle bir üç, e, üçüncü renk olarak dokunuşlarıma devam ettim. Şu anda klasik meşeyle bakın belli, e, belli yerlere vuruşlar yapıyorum. İsterseniz bir hat üzerinde de olabilir bu vuruşlarınız. İsterseniz, e, birçok yerine de yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin hayal dünyanız. Çünkü bu sadece sizin vazonuz olacak ve sizin eseriniz olacak. Evet, ben yavaş yavaş çalışmamı sonlandırıyorum. Üstünü herhangi bir şekilde vernikle kaplamıyorum çünkü mat görünmesini istiyorum. Evet, bakın bu şekilde gayet hoş oldu. Evinizin bir köşesinde yer alabilecek durumda. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
We rise like tall.